Geçmişin Erzincan savcısıydı. İlhan Cihaner o yıllarda soruşturma başlatmış burasıyla ilgili, biliyor musunuz? Bu Anagold firmasıyla ilgili Erzincan'da görev yaptığı zamanlarda soruşturma başlatmış adam. Dün bu soruşturmayla ilgili, yürüttüğü soruşturmayla ilgili Rothschild ailesindenmiş. Evet, bu şirketin Rothschild ailesine ait olduğu da söyleniyor. Rothschild ailesine ait olduğu da söyleniyor. İşte Rothschild'ler yani. Bunlar önemli, dünyayı yöneten insanlar. Şimdi geldik İlhan Cihaner'in X'teki paylaşımlarına. Lütfen dikkat edin. X'teki paylaşımları çok çok önemli. Ve bu paylaşımlar aslında bu soruşturmanın önünün nasıl kapatıldığını da gösteriyor. Bu soruşturmanın önünün nasıl kapatıldığını da gösteriyor. Erzincan eski Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner. Daha sonra başına neler geldi biliyorsunuz FETÖ'cüler tarafından. Şimdi şöyle diyor. Erzincan'da başsavcı olarak görev yaparken basında siyanürle altın arandığına dair haberler gördüm. O bölgeden sorumlu Cumhuriyet Savcısı arkadaşa soruşturma başlatması için talimat verdi. Daha sonra maden şirketinin bu savcıya rüşvet verdiği, maden şirketinin bu savcıya rüşvet verdiği tespit edildi. Bu savcı şu anda FETÖ'den dolayı yurt dışında. Devamı da var bunun. Ahmetciğim getirebilirsen birazdan getir. Bakın FETÖ'den arandığını söylüyor. Ve bunu söyleyen kişi işte 2012-2013'lü yıllarda başına gelmedik kalmayan Erzincan Başsavcısı İlhan Cihaner. İlhan Cihaner bununla ilgili ben soruşturma başlattım. Bir savcıyı da görevlendirdim. Ama diyor ki savcı bey, İlhan Bey artık savcı da değil. Daha sonra diyor bu kişiye bu altın şirketi rüşvet verdi. Soruşturma başlattım diyor Cumhuriyet Savcısı için. Ve o kişi diyor daha sonra maden şirketinin bu rüşvet aldığı iddia edilen savcı FETÖ'den aranan ve kaçıp yurt dışına yerleşen birisi. Ahmet de devamını getirdiğinde ben de bunun devamını sizlerle paylaşacağım. Atatürk'e ihanetin sonucu bu yaşananlar hak ettik mi demiş. Hani Lozan vardı demiş. İlla yani savaşın olmasına gerek yok. Ülkede yönetenlerin yaptığı kötülükleri görüyorsunuz değil mi? Parsel parsel kimlere satıyoruz ve hak iddia edemiyoruz doğru dürüst. Parseli onlar götürüyor maalesef. Ülke hala fakirlik içerisinde. İlhan Cihaner devam ediyor. Erzincan'da başsavcı olarak görev yaparken basında gördüm. Daha sonra maden şirketinin bu savcıya rüşvet verdiği tespit edildi. Bu savcı şu anda FETÖ'den dolayı yurt dışında. Ben tutuklanınca bu rüşvet soruşturması da siyanür soruşturması da kapatıldı. Almışlardı ya işte bu Ergenekon, Mergenekon davalarında. Bu dosyada ifade verip savcının maden şirketinden rüşvet aldığını söyleyen bir vatandaş ise daha sonra tartışmalı bir şekilde hayatını kaybetti. Çok önemli.
Çok çok önemli. Yani kara bir olaydan bahsediyoruz. Kara bir şirketten bahsediyoruz. Kara bir yapılaşmadan bahsediyoruz. Şu an sizden başka söz eden yok demiş. Edecekler. Etmeseler bile ben etmeye devam edeceğim. Ve bugün de etmeye devam edeceğim. Bu soruların cevaplarını alana kadar. İlhan Cihaner'in de iddiası bu yönde. Ve gelelim Ahmetciğim, getirir misin maden sahasının havuzunu? Esas vahim noktaya gelelim. Heh, lütfen. Evet. Az önce Sedat Cezayirlioğlu burayı anlatmıştı. Aktivist. Orada yaşıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin Çernobil'i diyor. Bakın bu siyanürlü havuz. Şimdi dün İsmail Hakkı, avukat İsmail Hakkı Atal'la konuşurken ya dedi Fatih Bey dedi, bunun altında dedi fay hattı geçiyor dedi. O bildiğiniz fay hattı, o büyük fay hattı, o Naci Görür'ün bahsettiği Bingöl Yedisu fay hattı üstünde dedi. 7 büyüklüğünde deprem üretecek yerden bahsediyoruz. Naci Görür. Dikkat ederseniz Tunceli'ye, Erzincan'a, Bingöl Yedisu fay hattına hep dikkat çeker. Hep dikkat çekiyor. Hatta bulabilirsen onu Bingöl Yedisu fay hattını grafik olarak, harita olarak bulabilirsen sevinirim. Yoksa da önemli değil Ahmet. Sen de çok yoğunsun biliyorum. Ve bunun altından geçiyor. Ya şu görmüş olduğunuz, yani bu maden sahasının İsmail Hakkı Bey'in iddiası bunun altından geçtiği yönünde böyle bir fay hattı üzerine yapılmış bir maden havuzundan bahsediyoruz. Siyanürlü havuzdan. Yıkılsa bu nereye gider biliyor musunuz? Direkt Fırat'a. Oradan da direkt Basra Körfezi'ne. Çevre biter, hayvanlar biter, insanlar ölür, sebzesi meyvesi yenmez. O keban veya işte ne bileyim büyük barajlarımız var orada. Onlar su tutuyorlar ya, sulama için bile kullanılmaz. Suyu nasıl arıtacaksın? Nasıl arıtacaksın siyanürü? Mümkün değil. Yılların, 10 yılların, yüzyılların geçmesi gerekiyor. Ve bu şekilde depreme de maruz bir yerden bahsediyoruz. Ve olası bir depremde, hatta adamcağız dün şunu söyledi İsmail Hakkı Bey. Ben de zaten sinirlerimi tutamadım. Ondan sonra da özür diledim. Yani daha doğrusu söyledim. Hayır, bunu yapanlardan özür dilemiyorum ben. Bunun altına imza. Ekranda o söylediğim sözden dolayı şey yaptım. Yani yayıncılığında bir kuralları var. Sinirlerime hakim olmam gerekiyordu ama olamıyorum ya işte. Ha şimdi 4 kişi gözaltına alındı. Kimi aldılar çok merak ediyorum. Maden faciasına 4 gözaltı. Kimdir bunlar? Ben size söyleyeyim. İşçi, işçinin vardiya şefi, vardiya şefinin üstündeki işte ne bileyim başusta, başustanın üstündeki bir de mühendis. Hadi bakalım sıkıysa sen al madenin genel müdürünü. Hadi bakalım gidebiliyorsan Çalıklara git bakalım. Gidebiliyorsan Rothschild'lere git bakalım. Gidebiliyor musun? Hayır. Aldığı 4 kişinin güvenlik görevlisi de olabilir. Toprağı iyi gözlemlemediği için bence o da olabilir. Yani 4 kişi aldın da kimi aldın arkadaş? Böyle abuk subuk işte bulacaklar 3-5 tane kurban. Onların da ailelerine para verirler herhalde. İşte sen de 3-5 sene yat, ondan sonra biz seni çıkartırız. Bu Türkiye bu ya. Olacakları söylüyorum size. Üstü kapatılacak bunun. Çünkü arkasında Amerika, Kanadalı büyük bir şirket var. Rothschild ailesinin olduğu söyleniyor. Bunun Türkiye'deki siyasi uzantıları, lobicilik faaliyetleri mutlaka vardır. Ardından uluslararası bir kartel ve sonuç ne çıkacak? Sonuç hiçbir şey çıkmayacak. 3 ay belki durdurulacak. Ondan sonra tekrar gündem unutulunca, seçim bitince tekrar çalışmaya başlayacağız. Biz gündemimize tekrar geri dönmüş olacağız. Ben bilgileri vermeye devam edeyim tekrar. İşte bir de bu Allah korusun. Ha, geldi mi sen bir harita getirdin? Bir bakayım ona. Ha, çöpler, ha, anladım. Yani o Bingöl Yedisu fay hattını görebilirsen ne ala, göremezsen önemli değil. Şimdi burada büyük bir çevre felaketinden de konuşuyoruz. Şimdi bir de Çevre Bakanı, yeni Çevre Bakanı'nın sözü vardı. Hatırlayacaksınız, Mehmet Özhaseki. Bundan sonra dedi deprem bölgelerinde dedi evlerimizi fay hattı üzerinde, yerleşim yerlerini fay hattı üzerinde kurmayacağız. <laughs> Çok güzel. Ardından ıslak zeminlerde inşaat yaptırmayacağız. Harika. Çok çok güzel. Ve her türlü kontrolü yapacağız. İyi, çok güzel söylediniz. Peki eskiler ne olacak şimdi? Ha? O gün sormuştum, aynı soruyu soruyorum. O gün deprem için sormuştum da aklıma bu gelmemişti. Şimdi soruyorum. Sen bu barajda Mehmet Beyciğim, barajın veya bu su toplama yerinin fay hattının üstünde olduğu söyleniyor. Öyle onlarca da şey olabilir, yer olabilir Türkiye'de. Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın şimdi? Bence senin ya bu yeri kapatman gerekiyor, ya ruhsatı iptal etmen gerekiyor, ya da al arkadaş burayı kapat, git başka yerde sen bir siyanür havuzu yap demek gerekiyor. Denetimini sağlayarak tabii ki. İşte bu şekilde uyutulmaya çalışılıyoruz. Ve uyutulmaya çalışılırken de tabii ki aklımıza gelen sorular da çok oluyor. Şimdi ben çok merak ediyorum. Bu Amerikalı şirket var ya, Amerikalı, Kanadalı bu maden şirketi. Acaba kendi ülkesinde de böyle maden mi arıyor? Gerçekten bu kadar kolay mı kendi ülkesinde maden araması? <laughs> Tabii en ucuz cevabını verecektim zaten. En ucuz yolla altın arama siyanürle yapılıyor. En ucuz yol, en pratik yol. En ucuz yolla siyanürle aranma işi Türkiye'de ve Türkiye gibi işte maalesef az gelişmiş ülkelerde, paraya ihtiyaç ülkelerde yapıldığı için onlar buraya geliyorlar. Onlar kendi ülkelerinde bunu yapamazlar büyük bir ihtimalle. <laughs> Sıkıysa yapsınlar da görelim. Kapatırlar anında. Rothschild Amerika'da da yapabilir ama kendi ülkesinde de yapamıyor. Bak görüyorsun. İşte neden beyanname usulü olur? İşte bu ülkede bu şirket kendi ülkesinde bunu yapamıyorsa Türkiye'de bu nasıl olur? Efendime söyleyeyim, gerçekten Murat Kurum neyi imzaladığını o devirde biliyor muydu, bilmiyor muydu? Neye imza attığını biliyor muydu, bilmiyor muydu? Yoksa yukarıdan Erdoğan'dan veya ekipten talimat mı geldi bunun altına imza at diye? Bu kişi direndi mi, direnmedi mi onu da bilmiyorum Murat Kurum için. Ve o kadar, yani onlarca soru sorabilirim size. Onlarca soru da üretebilirim ama bu soruların cevaplarının hiçbirini alamayacağımı bile olsun. Sonuna kadar da soracağım, merak etmeyin.